Reklam.
Petrol Ofisi Maxima Motor Yağları'nın sunduğu Otomobil Adamlar devam ediyor.
Otomobil Adamlar'da ikinci bölümdeyiz. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği yeni bir isimle karşımızda.
Evet.
Başkanı çok değerli dostumuz Ali Haydar Bozkurt bizlerle birlikte. Ali Haydar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Hoş geldin Ali Haydar.
Hoş bulduk.
Bu ÖTV ile ilgili simülasyonu soracağız ama önce şeyden bir başlayalım mı? Yıllardır ODD diye bildiğimiz dernek artık karşımıza Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği ODMD diye çıktı. Bu mobiliteyi bir açalım mı? Ne oldu? Nasıl böyle bir eklentiye gerek duyuldu? Ya da bu bizi neler bekleyecek? Oradan bir başlayalım mı?
Hay hay. Şimdi biliyorsunuz aslında otomotiv endüstrisi belki de yaklaşık 100 yıllık bir süreçteki yeni bir devrimi yaşıyor aslında. Bir değişimi, dönüşümü yaşıyor. İşin sadece teknolojisi değişmiyor. Fakat artık otomobille ilgili konular daha çok mobiliteye dönüşmeye başladı. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Şöyle izah edeyim. Artık mobil olma ihtiyacını konuşuyoruz. Yani otomobil alma ihtiyacının ötesine gitti iş. Mobilite artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası. Yani insanların, yolcuların mobilitesi ya da ürünlerin mobilitesi, hatta bugün datanın mobilitesini konuşuyoruz biliyorsunuz. Önümüzdeki orta vade gelecekte, orta uzun vade gelecekte artık iş bu mobiliteye 360 derece yaklaşarak A'dan Z'ye tüm mobilite hizmet ve ihtiyaçlarını karşılayacak platformların oluşacağı bekleniyor. Bunlar artık yavaş yavaş markaların bünyesinde küçük küçük kurulmaya başlandı. OEM markaların bünyesinde. Buradaki amaç da şu, sadece işte araç paylaşımı, araç kiralanması ya da anlık kiralamalar gibi şeyler değil. Bu iş giderek öyle bir noktaya ulaşacak ki sizin mobilite ile ilgili tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak paketler de satın alabileceksiniz ya da bunlara işte üyelik sistemi belki gelecek ileride. Yani şöyle hayal edin, bir üyeliğiniz var, mobilite üyeliğiniz. Sabah evden çıktınız, hemen sokağınızın köşesindeki araçlardan bir tanesinin kapısını açıp binip yaklaşık yarım saat gideceğiniz bir yere gittiniz. Orada indiniz.
scooter'a binmeniz gerekti. Aynı mobilite platformu üzerinden işte scooter'a geçiş yaptınız. Ondan indiniz, vapura geldiniz. Aynı uygulamayla vapura bindiniz. Bu iş yani giderek öyle bir yere gidecek ki yakında işte uçak biletlerini, şunları bunları kapsayacak şekilde tam anlamıyla bir 360 derece mobilite çözümü sunan bir hale dönüşecek. Bugünden yarına mı? Tahminen önümüzdeki 10 yıl içerisinde bu dönüşüme şahitlik edeceğimizi düşünüyoruz. Bu nedenle markaların, OEM markalarının da kendi bünyelerinde bu platformlarla ilgili küçük küçük yatırımları başlattığını gördüğümüz için bu OEM markalarının mobilite çözüm platformlarının da bizim derneğimizin bünyesinde olması gerektiğini düşündük. Yani otomobil distribütörlerinin kendi bünyesindeki mobilite çözümlerinin de burada yer alması gerektiğini düşündüğümüz için biraz böyle geleceğe hazırlık vizyonuyla bu mobilite kavramını bir küçük tüzük değişikliğiyle derneğimizin tüzüğüne işledik ve dernek ismimiz de artık bundan sonra Otomobil Distribütörleri ve Mobilite Derneği olarak değişti. Yani ODMD olarak kullanacağız. Yavaş yavaş ağzımız buna alışmaya da başladı hatta.
Biz de ağzımızı alıştıracağız. <laughs> Çünkü hani hala ODD diyesim geliyor ama <laughs>
OD.
Yılların alışkanlığı var tabii.
tabii.
Yıllar ODD olarak kullanıldı. Belki ileride zaman içerisinde ben hep şey diyorum. Hani sondaki derneği temsil eden D de belki kullanılmayabilir. ODM'ye dönüşebilir belki zaman içerisinde. Onu yaşayıp göreceğiz şimdi orası.
Bu kadar sık yapmazsanız çok seviniriz. <laughs> Önce bir ODMD'ye alışalım.
Yok, biz değiştirelim diye değil de hani kullanımda kolaylık olsun diye ağza öyle denk başlayabilir, öyle oturabilir gibi bir düşünce de var.
Tabii.
Ama yoksa biz tekrar bir daha değişik yapmayı düşünmüyoruz. Resmi adı ODMD.
Hayırlı olsun tekrar ODMD.
Sağ olun.
Şimdi gelelim şu hani tüketiciler için özellikle son 1-2 yıldır iyice önem arz etmeye başlayan ÖTV meselesine.
Evet.
Yıllardır tabii ÖTV'nin çok ağır bir yük olduğundan hepimiz bahsediyoruz. Herkes şikayetçi. Diğer taraftan tabii ki devlet için önemli bir gelir kaynağı otomotivden gelen ÖTV.
Evet.
Bundan da çok kolay vazgeçmeyeceklerini tahmin ediyoruz ama hayat şartları, ekonomik şartlarda ÖTV'nin bir şekilde evrilmesini ve daha çağdaş bir vergi düzenine dönmemizi gerektiriyor. Ve siz de bununla ilgili bir sunum yaptınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir simülasyon hazırladınız.
Evet.
ÖTV'nin kaldırılmasını öngören bir simülasyon bu üstelik.
Evet.
Nasıl bir simülasyondur bize anlatır mısınız?
Hay hay. Şimdi şöyle, bu ÖTV konusuyla ilgili başlığı aslında 3 ana alt başlığa bölmek lazım.
Bizim sunumumuz da böyle başlıyor zaten. Birincisi kısa vade ÖTV ile ilgili beklentiler var. Bu kısa vadeden kastımız nedir? Matrahların güncellenmesi. Matrahlar uzunca bir süre güncellenmedi biliyorsunuz.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda bir güncelleme yapıldı ama hem sektörün hem müşterilerin beklentisinin biraz uzağına düştü. Çünkü daha önceki güncelleme yıllarda 50'den fazla model %45-50'lik dilime girerken neredeyse modellerin tamamı %80'lik dilime kaymıştı. Bugün bazı modeller bu güncellemeden faydalanıp 70'e, 60'a, 50'ye inebildi ama hani o orijinal pozisyona geri gelemedik işin doğrusu. Bundan dolayı beklentilerin gerisinde kaldığını düşünüyoruz. Bundan dolayı sektör ya da müşteriler hani çok istediğini bulamadı işin doğrusu. Ama hiç yoktan iyidir diyoruz, o da ayrı bir şey. Orta vadede ise mevcut yapısıyla ÖTV uygulamasının artık çağı tanımlamadığını hep konuşuyoruz. Yani kastımız şu, yani biliyorsunuz bizim 30 sene önce bir 1.6 motor şeyi vardı, braketi vardı. Hani 1.6 motorun altındaki araçlar normal araç, üstündekiler lüks araç gibi bir algı olmuştu. Ve bugün geldiğimiz noktada hem ÖTV'de hem de birçok konuda, yani engellilerle ilgili tanımlamalarda olsun, kamuda olsun, bu 1.6 şeyinden, barajından bir türlü kurtulamadık. Bu anlayış orada saplandı kaldı. Oysa bugün tırnak içerisinde birçok lüks diye tanımladığınız markanın da 1.6, 1.5 motorları var artık biliyorsunuz.
Evet.
Hatta yakın gelecekte bu motor hacimlerini konuşmadığımız bir döneme gidiyoruz. Ve hatta bugün bile öyle 2 litre motorlar var ki 1.6'dan daha verimli. Yani yakıt açısından olsun, çevreye karşı duyarlılık açısından olsun çok daha verimli. Fakat biz bir türlü bu teknolojiler vatandaşı buluşturamıyoruz bu ÖTV sisteminden dolayı. Yani özünde bu mevcut ÖTV yapısı matrahlarıyla birlikte, bu motor hacmi ayrıştırmalarıyla birlikte artık bugünün, hele ki yarının hiç anlatmıyor. Bugünün teknolojilerinde de tam örtüşmüyor ve biz orta vadede de bu uygulamanın daha dünya standartlarındaki kriterlere ve kıstaslara göre yeniden şekillenmesini talep ettik. Buna neden orta vadede dediğimizin bir sebebi de şu, asıl beklediğimiz konu ÖTV'nin hani gerçekten tamamen kaldırılması simülasyonu uzun vadeli bir çözüm. Neden uzun vadeli? Şimdi biz bunu konuştuğumuz zaman tabii sosyal medyada filan tepkiler geliyor. Ya işte neden uzun vadeli diyorsunuz, 10 yıl 15 yıl diyorsunuz. Neden hemen yarın sıfırlanmıyor, neden bunu savunmuyorsunuz diyorlar. Buna bir açıklık getirelim. Az önce siz de söylediniz. Otomotiv basını da, otomotiv sektöründeki distribütör ve bayiler de vatandaş da hepimiz ÖTV'nin mümkünse sıfır olmasını istiyoruz aslında. Çünkü neden? Pazar büyür, herkes mutlu olur, biz de çok araç satarız. Yani bizim tersini savunmak gibi bir durumumuz yok. Ama neden bu uzun vadeli çözümü çalıştık? Bunun altında yatan birkaç tane sebep var. Bir tanesi, az önce siz de bahsettiğiniz, devletin çok ciddi bir yıllık bütçe geliri var bu işten. Yani bu sene sanıyorum sonuna kadar bir yaklaşık 140-150 milyar liralık bir ÖTV toplanacak. Böyle bir gelirden bir anda vazgeçmek çok kolay değil, takdir edersiniz. Biz artık bu gerçekliği kabul ettik. Hani gönlümüzden böyle geçmiyor ama karşıda da matematiksel bir gerçeklik var. Yani yoksa biz yıllarca aynı şeyi söylerdik. 10 yıl sonra da aynı konuyu konuşurduk. Neden bu ÖTV hayatımızda, neden sıfırlanmıyor derdik ama bir sonuca da ulaşamazdık. Hep aynı şeyi konuşup aynı sonuca ulaşırdık. Bugün bu nedenle biz dedik ki öyle bir şey yapalım ki toplam ekonomiye kaybının yanında kazancı da olan bir simülasyon ortaya çıkmalı. ÖTV'nin düşürülmesinin bazı hedefleri, bazı gerçekten ekonomiye katkısı olacak projeleri geliştirmeye de şans tanıyacak bir hale gelmesi lazım. Buradan baktığımızda ÖTV bir anda düşmediği için şu andaki haliyle nelere sebep veriyor? İşte olumluları söyledik, devletin bir geliri var burada. Olumsuzları da söyleyelim. Araç fiyatları gerçekten çok yükseldi. Yani insanların gelir ortalamasına göre araca ulaşım giderek daha güçleşmeye başladı. Son 10 yıla bakıyorsunuz, iç pazarımız 700-800 bin bandının ötesine çıkamıyor. 10 yıllık ortalamamız böyle.
Pazar sıkıştı yani aslında.
Tabii pazar sıkıştı. Yani normalde bizim büyüklüğümüzdeki bir ekonomi, bizim büyüklüğümüzdeki bir nüfus gerçekten en az 2-3 milyonluk araç pazarı oluşturması lazım. Yani bugün Avrupa'da bizim onda birimiz olmayan nüfusa sahip ülkelerde bile yani 1-2 milyon, 3 milyon adet yıllık araç döngüsü var. Böyle bir araç pazarı var. Peki ne olur ÖTV'yi mesela bir anda sıfırlasanız devletin gelir kaybı dışında? İki tane şey olur. Bir tanesi tabii ki pazar bir anda patlayacağı için çok fazla ekonomiyi yönetenlerin tercih etmeyeceği, bizim de tercih etmeyeceğimiz aslında ani bir şekilde ithal ürün sayısı da artacaktır. Yani burada olaya şöyle bakamıyoruz. Ya bizim işimiz görülsün de ekonomiye de ne olursa olsun diyemezsiniz. Ekosisteme 360 derece toplam bir sorumlulukla bakmanız lazım. Kimse öyle böyle ani bir ithalat patlamasını istemez. Onun cari açık üzerindeki yükü, ekonomi üzerindeki yükü sonuçta yine gelir enflasyon olarak bizi ve vatandaşı vurur.
Bir başka şey, normal vatandaş mesela diyebilir ki benim aracım var. ÖTV düştüğünde aracımın değeri düşüyor ama yeni alacağım aracın da değeri düşeceği için aradaki fark çok değişmez, ben bunu yönetirim diyebilir. Doğrudur. Ama araç envanteri yöneten kurumsal firmalar, yani şirket aracı sahipleri, kiralama firmaları gibi firmalarda akşamdan sabaha ÖTV'nin sıfırlanması demek. Hani mesela düşünün, elinde araç parkında 30 bin 40 bin aracı olan bir firma böyle bir şeyi bir gecede yaşadığında o firma batar.
İflas demektir bu.
İflas. Net iflas.
İflas demektir yani.
Tabii.
Ve diyebilirler ki ya onlar da iflas etsin, bize ne, biz yeter ki ucuz bir araç alalım. Bunlar çok böyle küçük tek noktadan şeyler, çok ciddiye alamıyoruz maalesef. O nedenle hem ülkenin ekonomisini hem de ucu sonuçta gene sokaktaki vatandaşa dokunacak olan topyekün ekosistemi doğru dengeleyecek bir proje geliştirmek gerekiyordu. Bir de başka nelere sebep oluyor ÖTV'nin yüksek olması? İç pazar büyümediği için bizim ülkemiz maalesef yeni otomotiv yatırımı alamıyor yıllardır.
Evet.
Sizler de biliyorsunuz. Şimdi neden önemli iç pazarın büyüklüğü? Şimdi bir ülkede fabrika kuracaksanız ki milyar euroluk yatırımdır fabrika dediğiniz şey ve uzun soluklu yatırımdır. Hani bugün girdiniz pardon olmadı deyip 6 ay sonra fabrikayı bir yere taşıyamazsınız. Öyle bir durumda da birkaç şeye bakıyorlar. Bir tanesi pazar büyüklüğü nedir? Çünkü ürettiğinin bir %10-15'ini iç pazara satması lazım.
Muhakkak.
Bu çok önemli, pazar büyüklüğü. İkincisi de önünü biraz görmek istiyorlar. Yani bir sabah uyandığınızda vergiler değişti, ah gene ÖTV arttı. Bunları yaşama ihtimalinden dolayı ağır sanayi yatırımları böyle bir riski almaktan biraz imtina edebiliyorlar.
Tabii şimdiye kadar yatırım yapmış olan markalar şerbetli artık bu duruma. Yöneticilerimiz sizin gibi zaten şerbetli ama yeni yatırım çekmek için tabii çok büyük bir handikap bu.
Yani ya, tabii bakın şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bugün Türkiye gerçekten coğrafi konum olarak çok avantajlı bir yerde. Avrupa'nın dibindeyiz, gümrük birliği var. Burada ürettiğimizi sıfır gümrükle ihraç edebiliyoruz. Yukarıda Rusya burnumuzun dibinde, aşağıda Afrika, Orta Doğu ülkeleri, kara ve deniz yolu bağlantılarımız var. Yan sanayimiz çok güçlü, daha da güçlenebilir. İşçilik kalitemiz çok iyi, mavi yaka mühendislik kalitemiz çok iyi. Tüm bunlarda biz bu coğrafyanın gerçekten otomotiv üssü olabiliriz. Ama işte o belirsizlikle ilgili bir çıkış yapmamız lazım. Biz buradan hareket ettik ve dedik ki çıkışı şöyle yapabilir miyiz? Çıkıp desek ki ya otomotiv bizim için stratejik sektörlerden biri olarak kabul görmüştür. Bir devlet politikası olarak. Önümüzdeki 10 yıllık, 15 yıllık yol haritamız budur. Bu vergileri her yıl işte %4-5 neyse azalta azalta atıyorum 10 yıl içerisinde şu seviyelere getireceğiz. Ve bu politikaya da bu stratejiye de sahip çıkacağız dediğiniz zaman bakın neler olur. Bir kere önü görünen bir yolculukta bu tür ağır yatırım niyeti olanlar ha, Türkiye artık başka bir şey konuşuyor diyebilir. İkincisi, bakın son zamanlarda tüm Çinli markalar Avrupa'ya girmeye çalışıyor.
Evet.
Ama Avrupa'da bir gümrük bariyeri var biliyorsunuz. Ve hatta Avrupalı otomotiv üreticileri çağrıda bulunuyor. Gümrük duvarlarını kaldırın, bu Çinliler gelmeye başladı diye. Yarın belki de o gümrük duvarları daha da yukarı kalkacak. İşte böyle durumda o Çinli markalar için bulunmaz nimet gelip Türkiye'de düşünebiliyor musunuz? Birkaç tanesinin üretim yatırım yapıp da buradan Avrupa'ya sıfır gümrükle satış yaptığı. İşte biz o ÖTV'den zaman içerisinde azalan kaybın zaman içerisinde ülke içerisindeki büyüyen pazarla yapılacak otomotiv sektörü yatırımları, ki bu ana fabrika yatırımlarıyla kalmıyor biliyorsunuz. Her gelen marka yanında birkaç tane de stratejik yan sanayi firmasını getiriyor. Bugün Türkiye'de üretim yapan firmalarda olduğu gibi o olmazsa olmaz firmalar da gelip hemen fabrikanın yanı başında onlar da kendi üretim hatlarını kuruyor. Ve hatta bu yeni gelen teknolojilerle birlikte daha stratejik, katma değeri yüksek olan yan sanayi komponent üretiminin gelme ihtimali var. Böylece bir dönüşümü de yakalamış olacak aslında bizim yan sanayimiz. Ne olacak? Hem o fabrikalara komponent üretecekler, yedek parça üretecekler, hem de dünya pazarlarına buradan aftermarket dediğimiz, yani satış sonrasında kullanılacak parçayı da üretip ihraç edecekler. Bizim yaptığımız bu simülasyonla, bunda rakamlar tabii üzerinde çok çalışılmış rakamlardır. Ama tabii ki bir simülasyondur, bir tahmindir. Bakın iç pazar 2 milyon adedi geçiyor. 2-2,5 milyon adedi gelebiliyor zaman içerisinde. Burada üretilen otomobil sayımız 1,3 milyon civarındayken bakın 2 milyonla 3 milyon adedinde bir yere oturmaya başlıyor. Burada bugün otomotiv endüstrisinde 500 bin kişi istihdam ediliyor bakın.
Evet.
500 bin kişi. Bu rakam en az 750 bin kişiye çıkıyor istihdama destek. Bugün yılda 30 milyar dolarlık ihracat yapan bir sektörüz biz. Bu ihracat rakamı en az 50 milyara kadar çıkıyor. Hatta yukarıya da çıkma ihtimali var. Daha bunun içerisinde yan sanayiyle kaynaklı o ihracatlar, o hesaplar bunun içinde yok. Yılda 9-10 milyar dolar ihracat fazlası veren bir sektörüz. Şampiyon ihracatta şampiyon sektörüz. Bakın 16 senede yaklaşık 69 milyar, 70 milyar dolar ihracat fazlası vermişiz. Bir hayal edelim ya. Türkiye'de şu anda diyelim ki bulunan üretim yatırımlarını fabrikaların üzerine bir 4-5 tane daha yılda şöyle 100 bin, 150 bin, 200 bin bandında üretim yapan 4-5 tane daha yatırım çekebilsek, size bir şey söyleyeyim, cari açığın kapanmasına dahi neredeyse çok büyük oranda destek verecek kadar bir ihracat fazlası yaratabiliriz, istihdam fazlası yaratabiliriz. Yani burada 360 derece baktığımız zaman hem sokaktaki vatandaşın bu ÖTV yükünden kurtulup daha böyle kabul edilebilir fiyatlarla ve dilediği teknolojiye sahip, yeni teknolojiye sahip araçlara ulaşmasını kolaylaştırdığımız gibi devletin de ekonomik dengesinde artıya geçtiği, belki ÖTV'den kaybediyor gibi görünebilir ama diğer kazançlardan artıya geçtiği, cari açık açısından, istihdam açısından, ihracat açısından artıya geçtiği böyle bir sistemi yapabilir miyiz diye. Şimdi diyor şöyle düşünülebilir. Ya bu mu yani bulabildiğiniz başka bir çıkış bulamadınız. Bakın bütün markalar bu dernekteki, yönetimdeki herkes uzun uzadıya çok kafa patlattık. Bizim bulabildiğimiz çözüm bu. Bu onun dışında ben bunu bugün sıfırlarım, yarın sabahta sıfırla ÖTV ile devam ederim. Bugün gerçekçi gelmiyor maalesef. Keşke, gönül öyle ister ama açık söyleyeyim yani bütün fotoğrafa baktığımızda böyle bir şeyin olmayacağını biliyoruz. En azından şu anda hazır dünyada bu değişim dönüşüm yaşanırken, hazır Çinliler bir çıkış noktası ararken biz Türkiye olarak çıkıp ya bu yatırımlar yine böyle Doğu Avrupa bloku ülkelerine kaymasın, biz Türkiye olarak çok daha uygun bir zeminiz deyip belki de böyle bir politikayı duyurarak bu tür yatırım düşünen 3-5 markayı ülkemize çeksek, inanın bana Türkiye ekonomisinde cari açığı konuşmamaya başlarız.
Doğru. Rüya, rüya, rüya gibi ama çok zor değil ya.
Yani imkansız değil, çok fazla değişkenin olduğu bir şey ama hepsi dikkat ederseniz puzzle'ın parçaları ve birbirine bağlı.
Doğru.
Ama işte bir yerden tetiklemek ve başlatmak lazım. Yoksa az önce söylediğim gibi biz 10 sene sonra da siz de biz de vatandaş da herkes yine ÖTV ne olacak, ÖTV ne olacak, ne olacak bu fiyatları konuşmaya devam ederiz. Hani bu bugün dikeceğimiz bir ağaçtır. Her yıl biraz büyür, azar azar meyve verir, giderek olgunlaşır, verdiği meyve artar. Ve biz Türkiye olarak da Avrupa coğrafyasının, bütün bu coğrafyanın az önce saydığım otomobil üssüne çok rahatlıkla dönüşürüz. Yani biz bunu çok güzel başarırız.
Biz bu treni kaçırmayalım diyelim. <laughs>
Evet. Evet.
Yani bu tren önemli bir tren ve otomotiv sektöründeki bu dönüşüm belki önümüzdeki 50 yıllık süreç için en büyük dönüşüm olacak. İnşallah kaçırmayacağız ve çok da güzel anlattın. Çok teşekkür ederiz. Yani biz sesimizi çıkarmadık farkındaysan. Tıkır tıkır tahmin ettiğimiz gibi oldu. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ve bana göre de iyi bir simülasyon bu. Doğru görünen bir simülasyon. Umarım Ankara'da...
Dedim ya, rüya gibi ama gerçekçi.
Evet, gerçekçi gerçekçi kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Umarım Ankara'da bunun farkındadır. Eminim farkındalar.
Evet, orada
Ve cesaret edip hemen bu işe soyunurlar.
yani değerlenmeye alındı, yani üzerinde çalışılmaya değer bulundu. Onlar da konunun farkındalar. Biz o anlamda da ciddiyetle değerlendirildiğini biliyoruz. Yani sonuç ne çıkar bilmiyoruz ama fikrin beğenildiğini, üzerinde gerçekten çalışılmaya değer olduğunu bunları zaten beyan ettiler ilgili bütün birimler. Umarız bir yakın zamanda böyle bir şeyle, bir çıkışla bütün dünyaya bir duyururuz ya. Türkiye olarak buradayız, bu yatırımlara adayız, çok da iyi yaparız, bir duyururuz inşallah.
İnşallah çok güzel haberler de alırız. Çok teşekkür ediyorum Haydar Bey. Çok güzel bir gel. Halit'in dediği gibi böyle soluksuz dinledik ama inşallah beklenilen yerlerden de güzel haberler gelir. Türkiye otomotiv üssü olmaya devam eder. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum size.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Petrol.